Esselamu Aleyküm arkadaşlar. MIG ve MAG'ın arasındaki fark nedir? Arkadaşlar, bunu anlayabilmek için ilk önce soy gaz ve aktif gazın ne olduğunu bilmemiz gerekiyor. Bunu öğrenmek için de bir önceki short videosunu izleyebilirsiniz. Kısacası arkadaşlar, soy gaz ile yapılan kaynaklara MIG kaynağı, aktif gaz ile yapılan kaynaklara ise MAG kaynağı diyoruz. Bu durumda aklınıza şu takılabilir. Karışım gaz soy gaza mı girer, aktif gaza mı girer? Yani karışım gaz MIG kaynağına mı girer, MAG kaynağına mı girer? Karışım gazın içinde belli bir miktarda karbondioksit bulunduğu için, karbondioksit de kaynak bölgesiyle etkileşime geçtiği için aktif gaz olur. Aktif gaz olması sebebi ile MAG kaynağına girer. Yani bizim için ölçü gazın oranı değil, tepkimeye girip girmemesidir.